Kumda koşmak ve top oynamak kesinlikle yasaktır. Kumda koşmak ve top oynamak kesinlikle yasaktır. Çöplerinizi lütfen çöp kutularına atınız. Çöplerinizi lütfen çöp kutularına atınız. Duhuli kabinlerde eşya bırakmayınız. Umumi kabinlerde eşya bırakmayınız. Değerli eşyalarınıza sahip çıkınız. Değerli eşyalarınıza sahip çıkınız. Yüzme bilmeyen arkadaşlarınıza ve çocuklarınıza dikkat ediniz. Yüzme bilmeyen arkadaşlarınıza ve çocuklarınıza dikkat ediniz. Plaj görevlilerinin ve plaj can kurtaranlarının uyarılarını lütfen dikkate alınız. Plaj görevlilerinin ve plaj can kurtaranlarının uyarılarını lütfen dikkate alınız. Herhangi bir şikayetinizde müdüriyetimize kadar gelmeniz rica olunur. Uyarılarımıza göstereceğiniz ilgiye şimdiden teşekkür eder, iyi günler, iyi eğlenceler dileriz.